Dikkat, balık tutmak yasaktır. <laughs> Demek ki buya çok balık var. Ha buya bir adayım onu dur. <laughs> Denizin üzerinden tagam çalıyor tagam. Ne güzel balık tutar bu bizim Temel agam. Denizin üzerinden tagam çalıyor tagam. Ne güzel balık tutar bu bizim Temel agam.
Ula foterli, hem de gitmiş tabelanın dibine balık tutuyor. Ben o tabelayı oraya keyif için mi diktim? Yaktım ula seni şimdi.
Kimsin sen?
Tanımadın ula beni.
Yok, yoksa sen ha bu tren biletçisi misin?
Ula sen komiseriyle nasıl konuşuyorsun lan he?
Kim lan?
Zabıta komiseriyim ben.
Ne diyorsun?
Hele he? Sana bu tabelayı okumadın mı?
Okudum.
Ne yazıyor orada?
Balık tutmak yasaktır.
Ee, sen niye tutuyorsun?
Ben balık tutmayarım ki.
La ya ne edersin ya, bu elindeki nedir?
Olta,
Onun ucundaki?
misina,
Ya onun ucuna?
kanca.
Bir kaldır bakayım bunu yukarı. Kaldır, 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 kaldır. Kaldır. Kaldır.
Kaldırayım.
Ee ya. <laughs> Ula hani ya balık tutmaydın?
Ben gene tutmuyorum.
Ula ahaya tuttuğun balıklar, bunlar nedir?
Ben bunlara üzmek öğretiyorum.
He.